Bak canım, bizim gibi bir ailenin gelini gibi görünmen gerekiyor. Seni baştan yaratacağız. Kül kedisini prensese çevirme operasyonu.
Boyumdan büyük bir işe kalkıştım ve tahmin ettiğimden çok daha zormuş.
Anne baban kim? Hangi holdingin sahipleri?
Çok meraklısınız değil mi böyle statü, etiket falan?
Ne dedim ki ben şimdi?
Sorun olursa sadece bir çiçekçi deyin, yeterli.
Benimle nişanlandığın için pişman mısın?
Evet, pişmanım. Sen?
Hayır.
Sen hiçbir şeyden pişman olmaz mısın?
Senden olmam.
Sen Çal Kapımı yeni bölümüyle çarşamba akşamı Fox'ta.